Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun Myanmar'a ziyaretinde sözünü verdiği gıda kolileri TİKA tarafından Tekalpin'de ve Bangladeş sınırındaki Maungdaw kamplarında dağıtıldı.
TİKA, Myanmar'ın Arakan bölgesinde yaşanan olaylar nedeniyle evlerini terk ederek kamplarda yaşamak zorunda kalan Arakanlı mültecilere yönelik insani yardım faaliyetlerine devam ediyor. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun geçen yıl Kasım ayında Myanmar'a yaptığı ziyarette sözünü verdiği gıda kolileri, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı tarafından Sitwe'de bulunan Tekalpin'de ve Bangladeş sınırındaki Maungdaw kamplarında dağıtıldı. Temin edilen gıda yardım kolileri düzenlenen törenle yetkililere teslim edildi. En temel insani ihtiyaçlarını temin etmekte zorlanan ve Birleşmiş Milletler'ce dünyanın en çok ayrımcılığa maruz kalan etnik grubu olarak belirtilen Rohingyalardan sonra bölgedeki diğer Müslüman etnik unsur olan Kamanlar da gıda ve barınma sorunlarıyla mücadele etmeye çalışıyor.